Merhabalar arkadaşlar, 21 level görevlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben ne görevleri aldım kısaca size bir göstereyim. 300 tane anni keseceğiz ve 1000 tane de interceptor keseceğiz. Tabi bu tek başıma yapabileceğim bir görev değil. Tabii ki bir gruba girmem gerekiyor. Gördüğüm kişilere grup atarak bir grup oluşturmam gerekiyor. Bakacağız zamanla. Zaten bir bölümde bitmez bu. Birkaç bölüm sürecek büyük ihtimalle bu görev. Zaten birisi grup isteği attı zaten ve gruba katıldık. Görev yerini kapatacağım. Kaç tane kestiğim cart curt gözükmesin. Görmeyince daha güzel oluyor nedense. Şurada Perit'i 20-26'ya çevirelim. Şunu keselim. Kalkanım yokmuş bu arada. Kalkansız girdim yaratığa. Hadi bakalım, şu anda kesiyorlar bayağı yaratık. Yavaş yavaş ilerliyor. Bizim interceptör ve anni kesmemiz lazım. Mümkün olduğunca. Tabii yani gördüğümüz çoğu yaratığa sıkacağız. Grupta da kesiyorlar zaten. Bakalım ilerlemiş mi? Bence ilerledi. 5 oldu mesela bu. Diğeri de 4 oldu. Gayet güzel. Ben de şu interceptöre tıklarsam tamamdır. Evet, az önce de dedim. Şimdi diyeyim. Bu şey uzun sürecek bu görevler. Yani birinci interceptör, yani hatta korsan görevleri diye bölümümüzün adı olsun. Korsan görevleri bölüm 1, bölüm 2 tarzı diye ilerleyeceğiz. Lan chat'e yazı yazarken ölüyordum az daha. Bu arada Uridium ve kredi böyle şu anda. Bakalım bölüm sonunda ne kadar olacak. Tabi görevler bitmeyecek ama işte ne kadar kasacağız yani birazcık da ona bakacağız yani. Pet'i kapattım bu arada. Hiç gerek yok bence. Çünkü hani yani şu an bulucuya bir işim yok. Petimin vurduğu hasara da gerek yok. Neye sıktık? Barakuda'ya sıktık. Püh. Ya bu görevleri şimdi çoğu arkadaş büyük ihtimalle otoya yaptırıyor. Yani gruba giriyorlar otoya falan filan. Ben elimle yapıyorum. <laughs> Yani birazcık zor tabii o yüzden. Ama eğlenceli mi? Birazcık eğlenceli açıkçası. Çünkü neden? Hani bir grup bulmaya çalışıyorsunuz. Eskisi gibi hani işte insanlarla konuşuyorsunuz vesaire. Tabii bot değillerse onlar da. Güzel oluyor. Ben şahsen eğleniyorum. Eğlendiğim için de böyle bir seriye başladım zaten. Yoksa işte ya da Full Pro serisi aynı şekilde. Tabii onu bayağıdır video atmasam da o seri hakkında. Olsun gene de onu da yakında gelecek. Yani günlük video atmaya çalışıyorum. Like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Desteklemiş olursunuz. Aklınızda farklı oyun fikirleri de varsa yazın. Elimden geldiğince yaparım. Yani bilgisayarım yettiğince diyelim daha doğrusu.
Şimdi bir şeye bakacağım. Şu gerizekalıya tıklayabilirsem. Bir görevler kaç olmuş onu merak ettim. 37 olmuş. Güzel. Diğeri 14 olmuş. Yani evet birazcık değil bayağı bir uzun sürecek. Yani bir grup bulduğumuzda da o gruptan çıkmamaya çalışacağız ya da grubu çoğaltacağız falan filan. İşte bu bölümler uzun bölümler olabilir. Yani 20 dakikalara kadar uzanabilir. Ki şöyle diyeyim. İzlediğiniz bir 20 dakikalık video normalde 1 saat falan sürüyor. Ya da daha fazla sürüyor. Tabii videodan videoya değişiyor, konudan konuya değişiyor. Ama olsun. Yaparız yani, oynarız, sıkıntı olmaz. Hadi be, bir tane. Tamam. Bu arada gelmek isteyen arkadaşlar varsa yani yorumlarda yazsınlar. Aynı şekilde Discord sunucumuza gelsinler. Ben orada bildiri olarak yayınlıyorum. Yani bildiri değil de duyuru tarzında yayınlıyorum. Ölmeyeyim lan, dur. Heh. Gelmek isteyenler olursa da oradan gelebilirler. Birazcık can yenileyelim. Grup şu anda büyük değil. Yani kaç kişiyiz? 2, 4, benle birlikte 5 kişiyiz şu anda. Tabii birazcık daha büyük bir grup olsa çok daha iyi olabilir. Mesela bakın biri daha gitti şu an yani. O adam gelmesi vesaire uzun sürer. Şunu keselim bari. Evet yani kesmeye devam ediyoruz. Siz tabii araları görmüyorsunuz, çoğu arayı. Ben ama o aralarda işte bulduklarımı kesiyorum. Grupta kesenler oluyor, ölenler oluyor, cart curt. Şu anda bu haritada 3-4 kişiyiz. 4 kişi kesiyoruz. Bir bakalım kaç olmuş. Annihilator 39 olmuş. Diğeri de 104 olmuş. Şu adama bir istek yollayalım. Başka bir gruptaymış. Buradaki portal nerede? Şunu çekeyim portala. Abi yaratık bulamıyorum. <laughs> Gruptakiler kesiyor ama yani. Grupta çok fazla barrakuda kesen de var. Yani bir tanesi neredeyse full barrakuda kesiyor. Evet şu anda devam ediyoruz. Yani paso aynı tarz yaratıkları kesiyorum. Bir bakalım kaç oldu. 144, 145 oldu. Güzel. Diğeri kaç olmuş? O da 51 olmuş. Dediğim gibi uzun sürecek görevler bunlar. Tabi gruplara da bağlı. Ya da ben burada AFK bırakırım. Ya sadece sağa sola tıklarım mesela. Grup 10 kişi olur ya da 8 kişi olur hatta. Keserler. Biter. Yani her an her şey olabilir. Tabi birazcık da grubun büyümesi lazım. Şu an çok az kişi, 5 kişi. Bir 3 kişi daha gelse en azından çok daha güzel olur. Gördüğüm herkese neredeyse grup atıyorum. Ama birçoğu ya grupta ya da kabul etmiyorlar. Mesela Oscar diye biri. İşte gidiyorum dost klanı. Dost klanıyla dostmuşuz, güzel. Nasıl espri? Abi şu Dark Vader mıdır, Darth Vader mıdır nedir? Adam sürekli ölüyor ya.
Tıt tıt. Aurus almak istiyorum. Bayağı bir Aurus da topladım bu arada ya etrafta. Bak, sürekli Aurus çıkıyor. Dediğim gibi Aurus toplamak isteyen arkadaşlar varsa burada. Ama bir kontrol edelim hemen. Dur lan, bu değil. Bir dakika, şuna da görevlerden bir kontrol edelim. 62 olmuş, diğeri de 200 olmuş mudur? 232 oldu hatta şu anda. Çok iyi oldu. Güzel. Yani şöyle düşünelim. Her bölüm 250 kessek 4 bölümde <laughs> biter. Diğerinden 60 kessek o da 4-5 bölümde biter. Ya tabii dediğim gibi bu grubunuza bağlı birazcık. Yani bu görevi yapacak olan arkadaşlar varsa. Grup çok önemli mesela. Yani 5 kişi, 8 kişi olsak çok daha farklı olurdu ve herkes mesela Anni ve Interceptor kesseydi daha farklı bir tablo görecektik. Tablo mu denir, senaryo mu denir? Siz karar verin artık. Bu arada ana sayfayı yanlışlıkla yenilemiş olabilirim. Ama Uridium miktarını kaydettim. Zaten videonun başında da görebilirsiniz ne kadar kredi vesaire olduğunu. Yani başında mıydı, neresinde gösterdim bilmiyorum ama şuna tıklayayım. Şu sabotuarlar çok gıcık yaratıklar ya. Çok stun yani çok yavaşlatıyorlar. Stun değil de. Buralarda bayağı yaratık var ya. Şu çevrede az önce bayağı yaratık vardı. Ya şu Darth Vader mıydı, Dark Vader mıydı? Şu an onu düşünüyorum ya. Darth değildir bence. Dark olabilir hani. Ne bileyim, sonuçta siyah, siyah bir adamdı yani. Dark birazcık daha şey geliyor. Bu arada şunu keseyim, şu interceptor'ü keseyim, sonra göreve bakacağım. Ya da bu kesilirken bakalım. 301 oldu. 299'da 301 gayet güzel. Diğeri de 75 olmuş. Yani ilerliyor yavaş yavaş. İlerliyoruz. Canımızı bir atalım. İnsanlar genellikle zaten interceptor kesiyorlar. Çok fazla Anni kesen yok. Anni birazcık daha güçlü ya, yani diğerlerine göre. Yani o yüzden interceptor daha hızlı biteceğini düşünüyorum. Ki öyle de gözüküyor. Ohoho, bura ne lan? Bunlara bak. Şuna istek atsak gelir mi? Gelmez. Çünkü o bir bot. Ne o gruptaymış. Bu tarafta iyi yaratık var ya. Bunları temizlesem güzel olacak. Oh shit. Lan ne oluyor lan? Bayağı yaratık bulduk ha. Bulamıyordum da öleceğim öleceğim. Vay eşekler ya. Bir anda grup 3, 6, 7 kişi oldu. Güzel. Birini ben davet ettim. Adı Buğra. Discord'dan geldi. Evet bakalım şu anda durumlar ne olacak. Ben şuna sıkayım. Çünkü sıkmayınca size ödüller gelmiyor. Yaratıklar ne kadar keserlerse kessinler bize bir şey gelmiyor. O yüzden şunu bir patlatalım. Sonra iki tane interceptor geldi yanımıza. Bunları patlatalım.
Ya bunlar çok hareket ediyor siz hareket ettiğiniz sürece. Ama durduğunuz zaman da çok iyiler. <laughs> Şunu bir keselim şöyle. Oo, 8 kişi oldu. Çok iyi oldu. Bir şey diyeyim mi? Biter mi lan bir görev? Uğraşalım mı birazcık? Vay, X3'e geçtim. Yanımda çünkü 5-6 tane interceptör vardı. Bir de şu salak vardı. Bunu kesmek istedim. Şöyle bunları kestik. Aha anni. Bayağıdır görmüyordum. Şu sabotuar bizi yavaşlatmazsa ben bunu sol aşağı götüreyim. Görev kaç oldu bu arada? Buna bir bakacağım. 92 oldu bu. 93 olacak hatta şimdi. Hatta 94 oldu, gayet güzel. Bu da 412'ye gelmiş. Bu grupla devam edilir ya. Bu grupla devam edilir işte. Bu görevleri kapatmamın nedeni de ne biliyor musunuz? Ben bir şeyi bakmayınca arttığına inanırım. Daha fazla arttığına inanırım. Ya tabii gerçek değil. Ama birazcık da hani heyecan olsun, merak olsun. Ne kadar oldu falan filan diye merak ederim diye düşünüyorum. Ama mesela şey hoşuma gider. İzlerim. Sıfırdan 100'e kadar izlerim mesela onu. Pek bir şey olmaz ama bir de kapatırım. Bir açarım 90 olmuştur. Vay derim lan iyi olmuş ha derim. O yüzden hoşuma gider yani. Nedeni de bu eğer soran olursa. Ya buraya. Evet, video 10 dakika oldu. Epeydir 10 dakikalık videom yoktu herhalde, öyle miydi hatırlamıyorum. <laughs> Ama bu kadar uzatmıyordum diye düşünüyorum. Ah be. Bir bakalım kaç oldu, kaça çıktı. 500'e gelmiş neredeyse, bu da 110'a yaklaşmış. Şuna sıkalım. İyi ya, yani şu anki grup gayet güzel. Birazcık eğer sıkılmazsam amacım görevleri bitirebilmek ya da bitiremesem bile baya böyle sonlarına doğru yaklaşabilmek. Çünkü güzel olacak. Yani bu görevler birazcık uzun görevlerdi. Böyle bir görev bulmuşken de grup bulmuşken de yapılır yani. Acaba şu an gruptaki kaç kişi bot? Ben onu düşünüyorum bir tık. Hani yani şu biri hiç değil. Ben değilim. Şu da değildi herhalde. Bir de bazen neyi merak ediyorum biliyor musunuz mu? Bu mesela 5-2'de yani korsan haritasında bir günde ne kadar yaratık kesiliyor? Yani çok fazladır ya. Bence milyon tane vardır diye düşünüyorum. Yani sıkacağıma sık değil mi? Neyse sen gel. Çünkü mesela biz bile şu an neredeyse 1000 tane yaratık kesmişizdir. Random yaratıklar. Hepsinden toplamından. Ki çok fazla kişi var bu haritada mesela. Dayı beni bir sal. Beni bir sal, ben bir gideyim şuna vurayım. Yani aslında DarkOrbit biraz kendini geliştirseydi, bu sayıları falan paylaşsaydı bence güzel olabilirdi meraklılar için mesela. Ya da Dark Orbit'in yapabileceği çok fazla şey var mesela aslında ama yapmıyorlar. Yani <sighs> Dark Orbit'te bir yönetici olsaydım, imkanım olsaydı çok güzel şeyler yapardım. Oyuna herkesi yeniden getirirdim yani. Ve bu bir iki değişiklikte olacak şeyler de değil zaten. Şu an bayağıdır kimseyi görmüyorum oyunda etrafta. Ha, gördüm.
Bakalım kaç olmuş. Baktıkça bakasım geliyor artık. 127 güzel. 603 güzel. Video şu anda 12 dakika oldu. 20 dakikaya uzatalım mı? Hadi uzatalım ya. Bulduk o kadar grup. Çünkü grup her zaman bulunmuyor yani, bu kadar fazla bir grup. Bir de oyundaki birçok kişi işte gerçek olmadığı için bir şey yazan da olmuyor. Hani çok fazla chatte artık 5-2 gruba gelecek var mı vesaire yazdığınızda cevap verecek kimseyi bulamıyorum. Ne oldu şimdi? Yani siz beni yavaşlattınız. Ne oldu? Hayır, ne oluyor? Hayır. Lan yarım saattir buradayım, hadi ya. <laughs> Hayır git vurma. Abi şunu bir atıyorum. Herkesin canı bir anda yükseliyor. Çok güzel gemi ya Solis. Ya nedense hep aklıma geçmiş geliyor. Yani eski bu oyunun eski hali geliyor. Yani 5-2'ye ilk geldiğim zamanlar aklıma geliyor. İşte grup bulmaya çalıştım. Bir tane abi vardı sağ olsun, bana bayağı yardımcı olmuştu. Mesela ben normal haritalar dışında haritaları bilmezdim mesela. O abi bana X7'ye, X6'ya, X5'e falan gitmeyi öğretti. Sonra oralarda kasılmaya başladım. Vay be. Oyunda mesela yani bilmemek aslında birazcık nasıl diyeyim? Oyunun eğlenceli yanı o mesela. Hani bir şey bilmiyorsunuz. Yani kendiniz öğrenemiyorsunuz. Ya da ya kendiniz öğreneceksiniz ya da birinden öğreneceksiniz. Bence oyunun zevkli yanı bu. Hani oyun ne kadar eskimiş, işte botla dolmuş bir oyun olsa da yeni başlayan birisi bence zevk alabilir mi? Alabilir. Yani tabii eski bir oyun. Eski bir oyun olmasından dolayı işte sunucuları falan çökebiliyor. Yeni şeyler çok az geliyor. Yani gelse de birbirini tekrar eden şeyler. Yani yeni bir şey getiriyorlar, yeni bir tasarım getiriyorlar. Ne tasarımı? Cyborg tasarımı atıyorum hani. Ya oyunda farklı gemilerin farklı tasarımları getirilmeli bence. Atıyorum Big Boy. Big Boy'un çok az tasarımı var. Çok eski bir gemi ama değer bence verilmiyor gemiye. Hani çok da güzel bir gemi bence. Ben çok severim. Görünüşü olsun, tipi olsun. Güçsüz bir gemi ama candır. Bakalım kaç olmuşsun? 669. 70 olacak şimdi şununla. Şununla 71 olacak. Diğeri 135. Güzel. İkisini de bayağı ilerlettik bence. Yani bilmiyorum, birazcık yoruldum artık. Yani kaç oldu? Bir saat falan oldu yani, ya da daha fazla oldu. Yaratık kesiyorum. Hani en başta keşke böyle bir grup olaydı da o zaman güzel olurdu ya. Şu an. Neyse azıcık daha keselim, bir yandan da sohbet edelim. Buraları kesmeyeceğim çok fazla. Şuna sıkabilirsem güzel. Yani dediğim gibi Big Boy bence geliştirilmeliydi. Yani Big Boy ya, hani Big Boy ya da Leonov. Çok şey gemiler yani. Eskinin böyle taş taşlı gemileri hani, güzel gemilerdi be.
Vay be. Ben mesela ilk bu farklı haritalara geldiğimde benim ne vardı? Leonov'um vardı bir tane. Ve hani ay sikeyim. Şuna da bir kere sıkınca full sıkmak gerekiyor ya. Yoksa peşinizi bırakmıyor manyak. Heh. İlk geldiğimde Leonov'um vardı ve hani canım düşüyor, işte hızım normale düşüyor falan filan. Çok sıkıntı çekmiştim yani bu haritalarda. Bu haritalar dediğim normal haritaların dışındaki bu X6, 5 falan tarzı haritalar. O haritalarda bayağı sıkıntı çekiyordum. Mesela bakın bu üçümüz şu an büyük ihtimal normal gerçek oyuncularız. Diğerlerini bilemem ama şu interceptor, şu interceptor, şu Anni. Hepsini şöyle sıkalım. Bir de canımızı atalım. Hem gruptaki hem bizim canımız artmış olsun. Evet. <clears throat> Yavaştan artık şu etraftaki... Ya bak adamın sıktığına sıkıyorum o kadar <laughs> yaratık içerisinden. Yavaştan da artık videomuzun sonuna doğru gelelim. Güzel bir video. Yani güzeldi. Bence güzel yaptık. Hani iyi kasıldığımı düşünüyorum. Büyük ihtimal gemimiz Sepromo bitti bir de. O yüzden birazcık çıkasım. <laughs> Ama birazcık daha devam edebilirim böyle etrafta. En azından gördüğüm yaratıklara sıkayım ki gruptaki arkadaşlar yaratık kestikçe bana da gelsin. Eğer videoyu izleyip kendini görenler varsa merhabalar onlara. Yani insanlar bot da olabiliyor. Herkes oyun oynamıyor tabii ki. <laughs> Yani tabii bazı görevler için kesinlikle bot bence lazım. Hani Cubi görevi var, Protegit görevi var. Ben onu nasıl yapacağımı düşünüyorum mesela. Şu an 2500 tane Protegit istiyor. Gene bir grup sorarım. Eğer grup bulamazsam açıkça söyleyeyim, belki kullanabilirim o şeyi. Hani çünkü çok fazla bir emek, çok fazla bir çaba istiyor. 2500 tane. Hani bulup kesmesi kolay. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ama yani dediğim gibi 2500 tane. 2500 çok fazla. Bir de Cubi'yi keseceksin diyor. 25 tane Cubi. İki sen sıkacaksın. Cart curt. Oo. Ama 25 Cubi daha kolay biliyor musunuz? 2500 şeyden. Çünkü yani Cubi direkt bulabiliyorsunuz ve kesebiliyorsunuz. Ama Protegi'de çok fazla kişi sıkıyor. Tabii Cubi'ye de sıkıyorlar ama Cubi'ye ilk sıkmak önemli olduğu için burası birazcık sıkıntı. Bu arada Buğra'ya da teşekkürler. Şu an yanımdaki arkadaş. O da benim çok eski hallerime benziyor. Yani çok eski değil de ben full pro şey ne zaman oldum ya havuç acaba? Onu düşünüyorum. Bu şu an sıkıyor mu birine? Ya ay senin gibi yarata. Tamam şu an biz aldık. Güzel. Kaç olmuş bakalım. 760'a bence 150 oldu. 151 güzel. İyi tahmin. Bakmamıştım yani. 152 olur o. Onun dışında bunlar artar. 767. Yani yarıladık diğerini. Bunu da bayağı bir yaptık yani. Neredeyse birazcık daha uğraşsak bitecek bir görev. Ama tabii iki bölüm ya olsun. Çünkü çok fazla uzun olmasın. Şu an bile 18-19 dakikalara gelmişiz.
Ah. Interceptor. Umarım diğer bölümde de yani bunun devamında da bir böyle güzel grup bulabilirim. Yani siz de eğer yardım etmek isterseniz grup işte isimlerinizi vesaire aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz bana. Ben de oradan size eklerim vesaire. Oyuna girdiğimde zaten eğer Discord'daysanız zaten ben bir duyuru yapıyorum oraya. Oradan zaten geldi bu uğrada. Yani yanımdaki arkadaş şu anda. 20 dakikaya doğru yaklaşıyoruz. 808 oldu diğeri. 156 güzel. İyi ilerliyor ya. Yani dediğim gibi o en başta grup olursa iyi ilerlenir demiştim. Bayağı bir oldu ya. Şuna baksanıza. Neredeyse bitiyor görev. Vallahi kesmeye devam ki. Yani güzel devam. Şey dövüyorum lan devam ediyor. <laughs> Evet, uzun süre Darkorbit oynamanın yan etkilerinden birisi de konuşmayı unutmak. Lan şaka maka harbi Interceptor görevi bitiyor. Oha. Çok iyi değil mi? Bence çok iyi oldu. Bunu bitirelim be. Yani ikinci bölüme de artık Annie'yi alırız. O da zaten yakında biter. Şu an kaç tane kaldı Annie'den bilmiyorum ama ben şuna bir sıkayım. Bitmek üzere ve bitti. 10.000 iridium aldık. Çok güzel bir iridium bence. Bu kaç veriyor? Bu da 9750 veriyor. Gayet başarılı bir yani 1000 tane interceptor. Evet, Annie görevi de 200'e geldi neredeyse. Evet, bu görevi de 200'de bırakacağım artık. Bu videodan da bu kadardı. O zaman bugünlük bu kadardı diyelim ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.